Efendi Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa göreceğiniz bayan yelek modellerinde artık bundan sonra beğenerek tercih edeceğinizi düşündüğüm bir model hazırladım. Aynı zamanda bu modeli bebek örgülerine de uygulayabilirsiniz. Modelimiz 10 ilmeğin katlarından oluşuyor. 10, 20, 30, 40 şeklinde 10 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son 7 tane ilmek ilave etmemiz gerekiyor. Ben iki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. 10 ilmekle bir tane modelimi uyguluyorum. Kalan 7 ilmekle kenardaki bulunan ikinci modelimi uyguluyorum. Bunun için 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Sizler 10 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son bitişi aynı modelle yapmak istiyorsanız 7 tane daha kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. Şimdi 17 ilmekle örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. İlmeklerimi ilk olarak ters örüyorum. Öncesinde bir ön hazırlık yapmam gerekiyor modelim için. Bunun için tüm ilmeklerimi ters olarak sıra boyunca örüyorum. Örgümün ön sırasındayım. Burası örgümün ikinci sırası. Bu defa ön yüzde ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Dediğim gibi öncesinde bir ön hazırlık yapmanız gerekiyor. Lastik hazırladıktan sonra aynı benim gibi önce arka yüzde ters, sonra ön yüzde düz şeklinde örmeniz gerekiyor. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Son kez ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve 3 sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra ön yüzde modelimi kurmaya başlıyorum. 3 sırayı tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümün 4. sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamında bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeği düz ördükten sonra burada ikinci ilmeğimin içerisine değil bir iki sıra altına batıyorum. İlmeğin içine değil iki sıra altına batıyorum ikinci ilmeğimin. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğin boyunu uzun tutalım. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Buraya 3 tane ilmek çıkartmış oldum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve ilk başlangıçtaki 3 adet ilmek çıkarttığım yere tekrar batıyorum. Buradan aynı şekilde uzatarak bir tane ilmek çıkartıyorum. Burada ilmeklerin boyunu uzun tutmanızı tavsiye ederim. Bir kez ipimi şişime doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Böylece 3 tane ilmeğimi de buradan bu taraftan çıkartmış oldum. Şöyle göstereyim.
3 ilmek de bu taraftan çıkartmış oldum. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi tekrar baştaki birinci ilmeği atlıyorum. İkinci ilmeğin içerisine değil 1, 2 sıra altına batıyorum. Buradan uzunca tuttuğum bir ilmeği çıkartıp bir kez doluyorum. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. 3 ilmek çıkartmış oldum. Devamında 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve ilk 3 ilmek çıkarttığım bölüme tekrar batarak bir tane ilmek çıkarttım. İlmeğin boynuzu tuttum. Bir kez ipimi doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkarttım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi burada sonradan çıkartmış olduğum, şöyle alayım. 1, 2, 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeğe bir ilmek daha dahil ediyorum. Şöyle göstereyim bakın. 4 ilmek. Bu 4 ilmeği beraber ters örerek topluyorum. İlmek artışını engellemiş oluyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi arada ters olarak ördüm. Burada 3 tane sonradan çıkarttığım ilmek var. Arkasındaki ilmeği de ilave ediyorum. 4 ilmek olarak bunları ters örerek topluyorum. Aradaki 1, 2, 3, 4, 5 tane kalan ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bakın burada 3 tane ilmek çıkartmıştık sonradan. Bu 3 ilmeğe bir tane daha ilmek dahil ediyorum. 4 ilmek olarak topluyorum. Ters örerek topladım bu 4 ilmeğimi. Devamında 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada da aynı şekilde 4 ilmeği ters örerek topluyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi böylece iki tarafa doğru açılan yapraklarımızı elde etmiş olduk. Şimdi bu yaprakların tam ortasına çiçek desenini tamamlayan motifimizi eklememiz lazım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada yaprakları battım. Burada bakın yaprakları battığım boşluk var. Tam ortada kalan ilmek. Aynı yere batıyorum. Bir tane ilmek uzatarak çıkartıyorum. Bir üst boşluğuna batıyorum. İkinci ilmeğimi çıkartıyorum. Bir üst boşluğuna batıyorum. Üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Bir üst boşluğa atlıyorum. Dördüncü ilmeğimi çıkarttım. İlmeğin kendisini örerek 5 tane ilmek elde etmiş oldum. En başta ilk çıkarttığım ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım. Aynı şekilde ikinci ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım.
Daima en sondaki ilmeği diğer ilmeklerin üzerine atlatıp bırakıyoruz. Son ilmeği de kalan ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Böylece tekrar bir tane ilmeğe düşürmüş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmeğimi ördüm. Burada tekrar yapraklara batarak oluşturduğum boşluğa geldim. Tam ortadaki iki yaprağın ortasındaki ilmek. Aynı boşluğa batarak bir tane ilmek çıkarttım. Sonra bir üst sırasına batıyorum. Tekrar bir üst sırasına batarak yeni bir ilmek çıkarttım. Bu şekilde her defasında bir üst sırasına batarak en sonunda ilmeğin kendisini örüyorum ve 5 tane ilmek elde ediyorum. Bu 5 ilmeğin ilk çıkarttığım en sondaki olanını diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım. Aynı şekilde örgünün en sonundaki olan, yani başta çıkartmış olduğum ilmeği ikinci ilmeği atlattım. En sondaki üçüncü ilmeği atlatıyorum. İlmeklerin başındaki ilmeğin üzerinden son kalan ilmeği de atlatarak tekrar bir taneye düşürdüm. Ve kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi ilk modelimizi tamamladık. Örgünün arka sırasındayım. İlmeklerimin tamamını sıra boyunca ters olarak örüyorum. Hiç ara vermeden örgümün ön yüzünde ikinci modelime başlıyorum. Bu başlangıçta görmüş olduğumuz 3 sırayı sadece başlangıca özel olarak bir defa örüyoruz. Sonrasında ara vermeden modellerimizi uygulamaya devam ediyoruz. Şimdi modelimi tamamladıktan sonra tekrar ön yüze geçtim. Bu defa modelimi kaydırmam lazım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim kenar ilmeği hariç bu 4 kenar ilmeğinden sonra 5 tane ilmeğim ilk modelime aitti. Bunları düz örerek boşluk bıraktım. Şimdi iki modelin arasında 5 tane ilmeğimiz var. Bu 5 tane ilmeğin başlangıcındaki ilk ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonrasında ikinci ilmeğin içine değil 1 2 sıra altına batıyorum. Buradan yeni bir ilmek alıyorum. Bir kez ipimi şişime dolayıp aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Devamında 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve ilk başta çıkartmış olduğum bu ilmeklerin aynı olduğu boşluğa batıyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Dediğim gibi burada ilmeklerin boyunu biraz uzatarak tutmanızı tavsiye ederim. Bir kez doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkarttım.
Devam ediyorum. Kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Böylece iki modelin ortasındaki boşluğa yeni modelimizi uygulamış olduk. Örgümün arka sırasındayım. İlmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Burada sonradan çıkartmış olduğum bakın 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeği önündeki ilmeği ilave ediyorum ve 4 ilmek olarak 1, 2, 3, 4. Bunları ters örerek topluyorum. Arada 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve sonradan çıkarttığım bu 3 ilmeği de arkasındaki ilmekle birlikte 4 ilmek olarak ters ördüğüm yerde topluyorum. Devamındaki ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yapraklarım tamamlandı. Şimdi ortasının çiçeğini yapmam lazım. Aynı şekilde iki yaprağın tam arasındaki kalan ilmeğe gelinceye kadar ilmeklerimi düz örerek devam ettim. Kenar ilmeği ile birlikte 2, 4, 6, 8 ilmek ördüm. Bakın iki yaprağın arasındaki tam ortadaki ilmeğe geldim. Bu ilmeği örmeden önce en altına batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir üst sırasına batıyorum. Bir tane daha çıkartıyorum. Her defasında bir üst sıraya geçerek buradan yeni ilmek çıkartıyoruz. En son ilmeğin kendisini düz olarak örüyoruz. Şu anda şişimde 5 tane ilmeğim oluştu. Bu 5 ilmeğin ilk çıkarttığım, yani şişimin sonundaki ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım. Aynı şekilde her defasında sondaki ilmeği başındaki ilmeklerin üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Ve tek ilmek kalıncaya kadar bu işlemi yapıyoruz. Devamında kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Böylece ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Örgümün arka sırasındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Buraları hızlı geçmek istiyorum. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Burada herhangi bir işlem yapmadan tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde modeli tamamladım. Arka sırada bütün ilmekleri ters örerek geldikten sonra burada ilk başlangıçtaki uyguladığım modeli uygulayarak devam etmem lazım. Hiç ara vermeden modelimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeği düz örüyorum ve ikinci ilmeğin içine değil iki alt sırasına batarak buradan 3 tane ilmek çıkartarak ilk motifimi oluşturuyorum. Yani ilk başlangıçtaki yaptığım bu motifi burada tekrar oluşturarak örgümü her defasında ara vermeden kaydırarak devam ediyorum.
Şu şekilde bir parça üzerinde çalıştım. Yelek olarak nasıl durduğunu göstermek istedim. Oldukça hoş duran bir model. Hem bayan yeleklerinde hem de bebek örgülerinde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip kullandım. 3 numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Burası da örgümüzün arka tarafı. Modelde hiç ara vermiyoruz. Arka sırada ilmekleri ters ördükten sonra ön sırada her defasında yerini değiştirerek modelimizi tekrarlamamız gerekiyor. Bu şekilde puf puf görünen kabartmalı bir örgü modeli. Tam kışlık olan bir model. Önümüz soğuk kış gelmekte. Kış için giymek için bu model çok ideal olacaktır. Yumuşacık, sıcacık tutacaktır. Hem bebeklerinizi hem de kendinizi. Dediğim gibi şu şekilde bir model 10 ilmekten oluşuyor. 10, 20, 30, 40 şeklinde ayarlıyoruz. En sonunda model ile bitirmek istiyorsanız 7 tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Bu şekilde modelinizi hesaplayarak yapmak istediğiniz sayıyı rahatlıkla bulabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.